Herkese merhaba, ben Mimar İlknur. Bugün sizlere M20 4190 71 kodlu yeni projemizden bahsedeceğim. Yapımızı Bursa İnegöl'de 1795 metrekarelik bir arsa üzerinde tasarladık. İki katlı 419 metrekarelik yapımızın zemin katında ortak kullanım alanları ve misafir odası bulunurken birinci kat yatak odalarına ayrıldı. Projemiz köy yerleşim bölgesinde bulunmaktadır. Çevrede tek ve iki katlı yapılar bulunmaktadır. Şehir merkezine uzak ve imkanları kısıtlı bir bölge ancak sessiz, huzurlu olması ve yeşil dokusuyla bahçeli bir ev konsepti için oldukça uygun bir yer. Bunun yanında arazimiz çok eğimli olmamakla birlikte var olan eğim yola doğru verilmiştir. Binanın başladığı noktadan arka bahçeye doğru sabit bir kort belirlenmiştir. Arazinin güneydoğu cephesinde toprak bir yol bulunuyor ve araziye buradan giriliyor. Yapıya ise güneybatıdan giriş yapılmaktadır. Binanın arazinin ortasına konumlandırılmasının sebebi ise yoldan gelen tozun binayı etkilemesini istemememizden kaynaklanmaktadır. Planımıza geçtiğimizde 5.7 metrekarelik bir giriş verandamız bulunmakta. Bu verandamız iki tarafa doğru merdivenli olacak şekilde tasarlandı. Çünkü iki yönden de girişi bulunuyor evimizin. Bir komşu parsel tarafından giriş, bir de ana yolumuzdan girişi bulunuyor. Ayrıca giriş verandasından hem eve girilebilmekte hem de verandaya doğrudan ulaşılabilmekte. İçeri girdiğimizde bizi 6.7 metrekarelik bir antre alanı karşılıyor. Antrenin sağında lavabo alanı, solunda ise vestiyer bulunmakta. Bu alan aynı zamanda rüzgarlık gibi çözümlenip yapının sıcaklık konforunun dış kapı açılınca bozulması önlenmiştir. Bu rüzgarlık alanından sonra merdiven alanımızı görüyoruz. Merdiven alanımızın sağında bir gece holü bulunmakta ve gece holünün sonunda bir ebeveyn yatak odası ve banyosu konumlandırılmıştır. Merdiven holünün tam karşısında ise oturma alanı bulunmaktadır. Holün son tarafına geldiğimizde ise kocaman bir salon ve onunla ilişkili aynı zamanda merdiven alanından girilebilen bir mutfak alanı da görülmekte. Ayrıca mutfak alanından girilen bir kilerimiz de bulunmaktadır. Mutfak alanından veranda alanına da çıkılabilmektedir. Bunların dışında zemin katta hemen ayrı olan bir depo ve ısı odası da konumlandırılmıştır.
Üst kat planımıza geldiğimizde bizi çok ferah bir alan karşılamakta. Hemen karşımızda gördüğümüz açık bir oturum alanı bulunuyor. Merdiven alanımızın arka kısmında ise bir balkon bulunmakta. Aynı zamanda bu iki alana hizmet eden arada konumlanmış bir mini mutfak görmekteyiz. Böylece kurgusu birbirine daha güçlü bir şekilde bağlanmış, ferah ve farklılaşmış bir mekan olarak kullanmış olduk bu üç alanı. Merdiven önünün sağından devam ettiğimizde tam karşımızda ilk önce bir ebeveyn yatak odamız bulunuyor. Ebeveyn yatak odamızın kendisine ait bir giysi odası ve banyosu bulunmakta. 20 numaralı gece holünden devam ettiğimizde sağ tarafımızda bir adet çamaşır odamız bulunuyor. Holümüzün tam karşısında ise kendi banyosu olan bir yatak odamız bulunuyor. Bu yatak odamızın kendine ait küçük bir balkonu da bulunmakta. Sağ taraftaki odaya geçtiğimizde bu odamızın da kendine ait küçük bir banyosu bulunmakta. Aynı şekilde merdiven önüne geri geldiğimizde sol tarafta bir yatak odamız ve bu yatak odamızın da kendine ait bir banyosu bulunmakta. Bu odamızın da hemen önünde küçük bir balkon bulunmakta. Ve bu balkon merdiven önündeki o büyük balkona ulaşabileceğimiz şekilde bağlantılı. Balkonumuzun olduğu kısımda güzel bir manzara bulunmakta. Buradaki yönelmemizin en büyük sebebi zemin katta yol cephesine odaklanırken üst katımıza arka cepheye odaklandık. Burada büyük bir balkon uygulamamızın sebebi müşterimiz ailesi ve misafirleriyle zaman geçirmeyi sevdiğini ve mümkün olduğunca geniş ve rahat hareket edilebilen bir balkon tasarlanmasını istediği için bu şekilde planlandı. Genel olarak planımız bu şekildeydi. Yapımızın cephelerinden bahsetmeden önce cephede kullanılan malzemelerden bahsedelim. Yapının taşıyıcı sistemi betonarme olarak düşünülmüştür. Antrasit gri ve açık gri olarak gördüğümüz kısımlar sıva ve üzeri boya olarak düşünülmüştür. Termovit ise saçak altlarında ve yer yer cephede dikey öge olarak kullanılmıştır. Pencere korkulukları bazalı cam korkuluk, doğramaları ise PVC düşünülmüştür. Yapıda güçlü bir öge olarak da doğal taş traverten daha çok girişte tercih edilmiştir. Çatımız gizli çatı olarak tasarlandı. Kaplaması ise antrasit renkli kiremit tercih edilmiştir kaplama için. Cephe tasarımlarına geldiğimizde müşterimizin tercihi genel olarak koyu renkli ve ahşapla bütünleşmiş ya da ahşap dokusunun da bulunduğu tasarımlardı. Bu doğrultuda cephe renk ve malzemeleri belirlenmiştir. Şu anda gördüğümüz açı evin yola bakan cephesinden gördüğümüz açı. Sağ tarafında üzeri örtülü verandamızı, sol tarafında ise balkon ve yatak odalarımızı görüyoruz. Üst katta ise sağ tarafı incelediğimizde taş doku ve antrasit dokuyu bir arada görüyoruz. Alt kısımda girişi tariflemek için ahşap kullanıldı. Yatayda belirgin bir öge olarak da saçak kısımlar yükseltilerek yapıda yatay ve dikey bir denge kuruldu.
Şöyle yola bakan cephe ile giriş cephesini aynı anda görebildiğimiz bir açıdayız. Giriş verandasının üstündeki saçak uzatılarak giriş tariflenmiştir. Bunun yanında güçlü bir öge olarak kullanılan, daha önce de bahsettiğim gibi traverten taşı ve termobutlar bir arada kullanılarak girişin etkisi daha da güçlendirilmiştir. Ayrıca bu açıda gördüğümüz gibi malzemelerdeki süreklilik ve devamlılık yapının formuna göre şekillenmiştir. Yapımızın gece görünüşü de bu şekilde. Saçaklar lineer aydınlatma ve spot aydınlatmalarla daha çok ön plana çıkarılmıştır. Burada gördüğümüz açıda eve girerken deneyimlediğimiz bir açı. Saçak altlarında kullanılan ahşap ögeler oldukça dikkat çekmekte ve girişteki güçlü kompozisyon yapıyı daha davetkar kılmaktadır. Burada taş cephe ve ahşap dokunun antrasit yatay saçaklarla olan ilişkisini daha net görebiliyoruz. Sol tarafta veranda alanımızı, sağ tarafta ise girişimizi net bir şekilde algılıyoruz. Girişle bağlantılı arka cephemize bakıyoruz. Yapı genel olarak bütüncül tasarlandığı için bu kısımda da ön cephede görebileceğimize benzer ögeler görmekteyiz. Bunun dışında yapı alt katta ön bahçeye dönükken üst katta daha çok arka bahçeye dönük olarak tasarlandı. Yapının cephelerinde burada olduğu gibi doluluk ve boşluklar oluşturularak cepheye hareket kazandırılmıştır. Burada tamamen arka bahçeye gören arka cepheyi görmekteyiz. Yine burada da bir önceki görselde bahsettiğimiz durumu daha net algılıyoruz. Arka bahçe daha önce bahsettiğim gibi arazinin dışındaki manzarayı deneyimleyebilecek şekilde tasarlandı. Yapımızla ilgili genel olarak bahsedeceklerim bu şekildeydi. Bir sonraki projede tekrar görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.